Nil Hanım, Nil TV ailesi olarak bugün Mersin'in Erdemli ilçesine yeni bir soluk getirecek film lansmanındasınız. Ailemize yakışır bir şekilde ödül aldınız. Bir Anadolu gezgini olarak, bir kadın gezgini olarak bu ödülü ailemiz için aldınız. Neler söylemek istersiniz bu geceyle alakalı?
Her kentin bir kokusu vardır. Mersin'in kokusu da elbette limon kokusu, limon çiçeği kokusu ve filmin ismi de Limon Çiçekleri. Bu anlamda çok kıymetli. Son dönemlerde diziler ya da sinema filmleri turizm destinasyon araştırmacılarının en çok araştırdığı konulardan birisi. Mersin'in tanıtımı anlamında çok ciddi bir adım. Dilerim gişesi bol olur ve dilerim Mersin'i tüm dünyaya duyurur.
Peki sizce bu gibi yatırımlar, bu gibi lansmanlar Mersin için yeterli mi yoksa yapılması gerekiyor mu?
Mersin turizm potansiyeli ve doğal güzellikler anlamında eli çok zengin bir bölge ama ne yazık ki turizm destinasyon planlamalarında yeterince sesini duyuramıyor. Elbette bu tür çalışmalar, etkinlikler turizm yüzünü de tanıtacağı için çok kıymetli.